Arkadaşlar bugün beraber Zetbal oynayacağız.
Ne?
Zetbal. Zetbal.
Evet, Red Ball oynayacağız. Bugün birlikte Miraç Red Ball oynamak istedi ve Miraç oynamak istedi. Biz de oynayacağız bakalım. Umarım sizin de hoşunuza gider ve videoya like atarsınız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abu Bakar inkardı çaka.
<laughs> Devam et bakalım.
Ben buldum.
İlk başlar biraz kolay oluyor ama hayır, zıplamayı buradan yapıyorsun. Çözdün mü? Burayla bir işin yok senin. Evet, ilk başlarda biraz kolay oluyor ama daha sonrasında zorlaşacak. Bakalım Miraç çözebilecek mi? Üstüne zıplaman gerekecek. Ha gayret. Evet şimdi.
<laughs> Oyun çok zor.
Hadi. Çok mu zor?
Evet.
En basiti şu anda, en basit yerdesin. Tamam, o kadar götürme.
<laughs>
Götürme o kadar, yapamazsın sonra. Yakla. Tamam tamam, yeter yeter. <laughs> Hadi yapabilirsin.
Abu Bakar inkardı çaka.
Abu Bakar Miraç yapamaz. Biraz daha götür ileri.
Abu Bakar.
Tamam, yeterli. Şimdi zıplayıp zıplayıp hemen zıpla, biraz bu tarafa kay, sonra bir daha öbür tarafa zıpla. Evet şimdi zıpla şimdi.
Oh. Abu Abu Bakar inkardı çaka.
Hadi. Evet. En basiti yaptığın için tebrik ediyorum seni şu anda. Şimdi biraz zorlanacak bakalım. E burayı nasıl zıplayacaksın?
Bak.
Bak oradan hıp hızlı gelip birden zıplayacaksın.
Biliyorum.
Bakalım yapabileceğim mi? Tamam hadi ben yapayım şöyle hop. Tamam.
Bak bak.
Hadi gerisi sende. Oo, yaratık var ha, dikkat et. Gitme onun üstüne. Gitme.
Uşak. <laughs>
Şimdi onu öbür tarafa alman lazım. Sıkıştır onu iyice. İttir ittir ittir. İttir ittir, evet. Üstüne çıkıp oradan geçeceksin. Birinci bölümü kazasız belasız halledeceğiz herhalde. Ha gayret. Bravo. Zıpla. Aa, yıldız almadın. Yıldız almaya geri git. Yukarıdan zıplayıp böyle yukarı çıkman lazım. Miraç.
Tamam.
Zıpla, çok güzel.
Oh ya ama.
Az daha yapıyordun. Az daha yapıyordun. Biraz daha git git git. Zıpla zıpla. Tam köşede zıplaman lazım. Evet, yes.
<laughs>
Mükemmel. <laughs> Tamam şöyle, tamam çok güzel. Şöyle yapacaksın.
Ver ver.
Sonra şöyle yapacaksın. Sonra yıldız alacaksın.
Ver ver.
Sonra da üstünden zıplayacaksın. Hadi bakalım. Daha parmakları tam alışamadı ama alışacak. Ha gayret. Hop tamam, al. Al. <laughs> Al. Aa, dur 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 dur. Bir dakika. Tamam. Al al, düşecek düşecek. <laughs> Hadi. Çok güzel. Şimdi bunun üstüne nasıl zıplayacaksın? Onun üstünden zıplaman lazım. Gitgide görevimiz var.
Abo!
Bekle, tamam. Ay! Aa! Aa! <laughs> Bekle, acele etme. Ay! <laughs> Evet, çok güzel.
Hop!
Oo, sıkıştır onu. Sıkıştır onu, sıkıştır sıkıştır.
Git sen. Çöpe git.
Ha gayret. Ay, yazık oldu ona.
<laughs>
Evet devam et. İttir onu, ittir ittir ittir. Daha ittirmen lazım ona. Aha. Oy, hareketlere gel. <laughs> Çok iyi yaptın. Şimdi beşinci seviyeye geldik bakalım. Aha, buradan bir zıplayacaksın, ta karşıya geçmen lazım.
Tamam.
Hıp hızlı bir şekilde. Hop ye. Ay.
Ay.
Yapabilirsin, ben sana güveniyorum.
Ay.
Oy.
Ey, tas gücü.
Evet, şimdi yukarı. Ah.
Ah! İttir onu. İttir, sen de kime artistlik yapıyorsun de. Sen de düşme bak, suya düşersen boğulursun. Sakın düşme. Oy hareketlere gel. Oy hareketlere gel. Aa! <laughs> Burayı ben yapayım, burada çok can gider.
Hayır, hayır.
Tamam. İttir ittir ittir. Suya düşersen ölüyorsun. Hemen it, çıkma üstüne.
Tamam. Ee, ee, ee,
Üst üst. Ah, ah, ah.
çıkamıyorum.
Can bitti ama. Nasıl geliyor, nasıl geliyor? İttir ittir ittir. Burada duracaksın. O onun üzerine çıkacak. Bunun üstünden çıkacaksın. Ve buradan da böyle çok güzel bir şekilde bunun üstüne gideceksin. Üstünde kalman lazım onun. Yıldız al. Ne? Ay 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 ay. Gördün mü? Hadi devam et bakalım. Aha bitti. Altıncı seviyeye geldik.
Yani
Oy bu çok zor. Bu çok zor. Bu bir kere de ölmüyor ha. Bir kere daha öldürmen lazım bunu. Öleceksin. Oy.
kafa attım adama.
Yıldızı al. Yıldızı alabilir misin?
Niko dur ben yap. Miraç coşuyor.
Burada burada daha düğmelerin yerini öğrenemedin. Çık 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 çık. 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 <laughs> Hadi devam et. Bekle burada. Bekle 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 bekle. Çok güzel. Harika gidiyorsun. Çok...
Harekete gel.
Hadi bakalım.
Vur kadınlara.
Onu götürmen lazım.
Hadi içeri.
Miraç onu götür. O lazım sana. Onu götürmen gerekiyordu.
Hayır.
E çıkamayacaksın. Bunu hızlı bir şekilde kaydırman gerekiyor. Evet. Hop ya. Tamam. Bak hop birik. Ondan da hop birik. Tamam. Şimdi arabanın içine bin. Bin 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 bin. Çabuk araba gidiyor.
Ben benim
Çabuk araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba.
arabamdan ya.
Arabaya yetişmen lazım. Daha yetişemedin arabaya. Gel böyle. Gel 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 gel. Hop birik. Ah, ah. <laughs> Evet. Bunu bunun üstüne zıplatmam lazım. Evet. Artık buradan sen çıkabilirsin. Bakalım. Bakalım. Buradan da düşmeye çalışman ne bileyim yani. Şimdi zor olan yere geldik. Oğlum gittin adama çarptın hemen. Dur ya, bütün canlar gitti ya. O hareket ne? Aa!
Oh, oh.
Aa!
Dur dur.
Hadi sende sıra. Aa! Şimdi bunun üstüne zıplaman lazım. Şu tahtanın üstüne. Sonradan da ipli tahtaya zıplaman lazım.
Dur.
Evet. Hadi zıpla zıpla.
Zımalıyım.
Evet. Çok iyi.
Oh.
Tamam. Şimdi öbür tahtanın üzerine zıplamayı başarabilir misin? Bekle bekle.
Oh, hayır.
Bekle bekle bekle. Birazcık böyle bu tarafa doğru gel. Ha düşeceksin. Ha. Hadi koş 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 zıpla. Dur, burası biraz zor galiba.
Normal.
Burası biraz zor çünkü burada denge çok önemli. Eğilecek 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 eğilecek. Ondan sonra düştük. <laughs> Tamam yapacağım. Yapacağım yapacağım merak etme.
Yok bak.
Oo, hop.
Geldik. Oha.
Bekle dur dur. Aa, aa. Hadi al. Sen de. O yıldızı unuttu.
Alalım.
Yıldızı unuttu. Böyle hıp hızlı bir şekilde o tahtayı ileri ittir. Hıp hızlı bir şekilde.
Alalım. Bu da.
Hadi ittir ittir, hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Şimdi koş şimdi. Onun üstüne. Evet. Şimdi hıp hızlı bu tahtayı ittirmen lazım.
Oy, oy.
Şimdi bunun üstüne çıkıp onun üstüne çıkman lazım. Dur götürme onu. Düşmesin o. O düşer.
Gitme buradan.
<laughs> Tamam, bende sıra. Ve sonra bunu ittirdik, tamam mı? Bunu ittirdikten sonra da şuraya geldik. Buradan çıkamıyoruz. Ee, o zaman buraya getireceğiz bunu. Tamam mı? Bunu buraya getirdikten sonra hop hop. Ondan sonra hop.
Ver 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 onu onu yapar.
Tamam. Hadi. Hop. Düş. Oy.
Oy!
Yıldızı al.
Harekete gel.
Düşme. Düşme sakın, bir canım var. Sakın düşme. Tamam. Ama bilerek ölüyorsun. Vallahi bilerek ölüyorsun bence. Dengemi kırdım. <laughs> Hadi. Bunu öldürmen lazım ama. Onu öldürmen lazım. Ya çarpma. Çarparak öldüremiyorsunuz. Üstüne zıplaman lazım.
Harekete gel.
Nasıl ölünür? Gösteriyor şimdi Miraç. <laughs> Oğlum ölme ölme.
Oo, oo, nasıl vurdum?
Evet, tahtalı yere geldin, nasıl yapacağını biliyorsun artık, kendin yapabilirsin bence. Tahtayı bu tarafa getirmen lazım. Çok güzel. Yavaş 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 yavaş.
Oo!
Tamam, dur şimdi. Şimdi onun üstüne zıplayacaksın.
Buradan mı çıkacağım?
Evet, buradan da yukarı. Zıpla.
Bana güveniyor musun?
Tabii ki sana güveniyorum ama o tahtayı fazla ittirme. Bu tarafa ittir şimdi. Tamam, yeterli. Çok ittirdin gibime geldi ama oradan değil, oradan değil.
<laughs>
<laughs> Tamam, dur şimdi.
Zaten kal.
Bak beni dinle, zıpla şimdi. Çok güzel, hıp hızlı git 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 git.
Ya dur. Dengemi kırayım.
Dengeni kur.
<laughs>
Aa, olmadı. <laughs> Bekle, bekle.
Oo.
Şimdi bekle. Hıp hızlı git. Zıplama, zıplama.
Dur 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 dur.
Tam ucunda zıplayacaksın. Tamam mı? Tam ucunda. Hadi. Hay. <laughs> Tamam, ben yapacağım ben. Hemen böyle bak şimdi, böyle geldin ya, bak bunu ittiriyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Ondan sonra böyle geliyorsun, hop bunu çekiyorsun, hop bundan sonra hop hop.
Aa, ver, ver şunu.
Tamam, al sen de bundan sonra.
Ver. Hop.
Hop hop.
Oo, ittirdi bu, ittirdi.
İttirir tabi. Adamın işi o, seni ittirmek. E, hadi hadi oğlum, <laughs> birdir bir mi oynuyorsunuz hadi.
Allah. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum hadi.
Gelme lan.
Aa!
Ben senin yüzünden boğuluyorum.
<laughs> Bak.
Uy.
Tekte. Hop tekte.
Ne?
Hadi gidelim.
O yani
Evet ya. Hop.
zıplarım.
Hop. Yıldız al bari. Yıldız al. O kendi kendine gidiyor. Aa!
<laughs>
Kaç. Kaç. Kaç bir daha. Mükemmel hareketler. Bu yıldızı da aldın mı karşıya geçebilirsin. Çok büyük zıpla. Aa, oraya zıplayıp oradan zıplaman lazım. Ayarlayabilecek misin? Ben zannetmiyorum. <laughs> Hadi bakalım. sekizinci bölümdeyiz şu anda. Bakalım sekizinci bölümü.
Run.
Aa!
Uy, harekete gel.
Harekete gel hadi bakalım. Hayır hayır, önce onu alman lazım.
Harekete.
Oo, çok iyi. Son bir hakkım var.
Harekete.
Aa!
<laughs> Hadi oraya bek. Ha, çok güzel, zıpla zıpla zıpla. <laughs> Şimdi karşıya dikkat et.
Gel oğlum. Gel gel.
Hop bak buraya geleceksin. Burada duracaksın bak.
Niko ben ayarlarım çok kötü benim.
Vereyim mi sana burada?
Evet.
Dur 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 dur, buradan veremem sana.
Ver şimdi ver.
Tamam, burası senin. Tamam, Miraç yapacak, ben eminim buna. Hop buradan onu düşürüyor. Ve buradan da dikkat et ama çekiç kafana gelmesin. Yavaşla, çok güzel. Ha çok iyi.
<laughs>
Çok iyisin. Bravo, tebrik ediyorum seni.
Şuna bineyim.
İttir şimdi. Hayır, ittirmen gerekiyor. Binersen gitmez. İttirmen lazım. Güçlü bir şekilde ittir ittir ittir. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu, bu tahtayı onun üstüne koyman lazım. Tamam, bunu geri git. Geri it bu. Gitsin o, gitsin. Git git git. Şimdi bunu hıp hızlı ittirmen lazım. Hop güm. Ondan sonra buraya geleceksin. Sonra bunu oraya ittireceksin.
Niko dur, ver ver.
Ver ver. Bunu ittir.
Ay ya git.
Sonra da bunu buradan ittireceksin. Tamam. Bekle dur, burası zor. Burası zor. Burayı ben yapayım istersen. Evet, buraya koyacağız. Buradan ona zıplayacağım. Bak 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 bak. Hop bitti gitti ya. Oy, bu tarafa zıplaman gerekiyordu.
Oy. Ya aa, sen yap.
Tamam, ben hallederim. Ben hallederim. Hop.
Ben o kadar coşamıyorum.
Hop. Geldin mi? <laughs> Geldim.
Arkadaşlar Medo'nun serisi gelsin. Gelmesin böyle alırım.
Canikolar, videoya like atmayı unutmayın. Eğer seri şekilde yapalım, Red Ball dördün devamını yapalım isterseniz de yorumlarda yazın. Efsane bir like gelsin. Serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.